Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yanımda Demir var. Demir'le beraber ikinci hesabımda maç atacağız. Ben de bu ikinci hesaptaki karakterler de şu şekilde. Ben şimdilik Colonel Ruff'la çift hesaplaşma Demir'le beraber giriyoruz. Burada hoş geldin Demir.
Hoş bulduk kanki.
Başlıyoruz.
Aynen.
Tabii ben kutu kesene kadar.
Kanka kutuları sen boş ver. Sen beni koru kutu keserken kutuları ben keseyim. Daha hızlı olur.
Colonel Ruff çok ilginç bir karakter.
Bunlara
Hadi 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 hadi. Çok iyi. Oo, 2 Edgar.
ben varken sana hiç kimse bir şey yapamaz kardeş.
Kanka bunu sana hediye ediyorum.
Hazır.
Şu T'yi al. Güçlendirme maçın sonuna kadar. Çok iyi.
Tamam. Önümüzde Edgar.
Adam 6 yük.
Sık onu.
Mesafem yetmiyor. Embre, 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 Embre.
Tamam.
Tamam.
Amber aldı.
<gasps> Kaç, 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 kaç.
Kaçtım.
O öldürürdü çünkü. Gel sıkıştıralım.
Bekle alacağım onu, alacağım onu, alacağım onu, alacağım onu. Aa kaçtım. Korkaklık yaptı. Öldü ki. Ya bizi ölecek.
Bunu da ben alayım. İki tane alamıyorum kanka.
Al onu. Yok ona gelmedim ya, ben senin yanına geldim. Tamam sen de öl.
Lan öleceğim.
Ne öleceğim?
Çok kötü oynuyoruz yalnız. Yalnız o maçta çok fazla Edgar yok mu?
Yo bence. Bak ya. Bak kaçma.
Ölme kanka, tek isteğim o. Şu an birbirimizden bayağı iyiyiz.
Aa ölüyorum.
Gel.
Yok yok ölmem ölmem, sıkıntı yok ya, sen boş ver.
Keser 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 keser.
Kesemez. Hiçbir şey yapamaz. Ya bak gene kaçıyor ya. Yat lan aşağı. Bir saattir beni burada şey yapıyor.
Ben bir takımı kestim.
Geri zekalı ne yapıyor?
<gasps> Evet.
<laughs>
Demir Edgar'la yargı modon. Bu arada görev yok arkadaşlar. Hatta göstereyim isterseniz. Yok yani. O zaman karakter değiştirelim.
Ve Albay Raf'ı aldı. Bir sevindi. Sonra hevesi kursağında kaldı. Hiç beğenmedik karakteri.
Ya yani abi gördüğüm en kötü karakterlerden birisi olabilir yani. En kötü karakter değil ama olabilir. O zaman biraz da Tara oynayalım. Ama maçta çok fazla Edgar vardı.
Aynen. Bu benim için çok iyi oldu.
Devam.
Çünkü çoğu kişiden önce yük aldık. Çok yüklüydük. O yüzden o bizi kurtardı.
Ama işte bazen Edgar'a karşı savaşsan da yükün çok önemi olmadığı zamanlar olabiliyor.
Tabii ki kanka, oynayışına da bağlı Edgar kullananın.
Çünkü abi kutuya serken otomatik basmanın zararları.
Selamlar baboş.
Sıkıştırabiliyor ben buradan.
Gir oradan, gir oradan, gir oradan.
Tamam. Tamam o GG.
Bay bay.
Bu arada umarım Demir'in sesi videoya güzel geliyordur.
Neredesiniz? Aha.
Ulan ne oluyor?
Kanka istiyorsan biraz sesli konuşabilirim.
Yok normal normal ben sesi ayarladım. Ölüyorum. Ölüyorum.
Tamam. Ölmeyiz, sorun yok.
Crow'un bir hançerine ben GG'yim bu arada.
Kanka sen topuk yap. Ben oyalamaya çalışacağım.
Abi boş ulti attım.
Biraz yakınlaşmaya çalışıyorum. Çok yavaşlattı beni.
B mi?
Lan.
Shelly mi?
Bilmiyorum ki. Biri sıktı ama.
Shelly'nin ultisi olabilir. Sıkıştılar ya.
Kardeş siz beni bak çok kızdırdınız.
Ama dikkatli ol.
Ben şu El Primo'yu alayım. Gel.
O bize atlayacak.
Ulti atacak.
Ha, kaçtı.
Ya bak ya.
Olsun olsun ona ulti doldurtma tekrar kaçacak. Ha, yavaşlatan aksesuar bastı. Yavaşlatan toksin. Aa, El Primo doğdu ya. Umarım ultisi yoktur. Onu yakında kesebilirim diye tahmin ediyorum.
Ya maga boş ver. Sen ölsen bile ben alırım bunları ya. Ya bu çok kaçak oynuyor. Ölürsem öleyim ben bunları rushlayacağım ya. Bak gene kaçtı. Al onu, al onu. Yes be.
Alırız kanka, sıkıntı yok.
Kanka adam yere indiği gibi beni bitirdi lan.
İyi aynen. Crow'un ultisi fazla hasar veriyor. Bu sefer ne oynayayım? B oynayacağım.
Benim de cennet.
Bu arada B'nin sinirli kovanı mahvolduğu için Nerf'ten dolayı onu kullanmıyorum ve baldan ceket kullanıyorum. Aslında baldan ceket seçmeseydim daha iyiydi.
Ben var ya şu aksesuarları yıldız gücüne önem versem çok iyi oynayacağım da hiç önem vermiyorum. Hangisi takılıysa takılı.
Kanki ben bu kutuyu kesene kadar sen 5 yük topladın zaten.
Kanka daha hiç toplamadım ki. Şimdi bir tane aldım.
Olsun.
Yük yoktu. Kanka.
1 ve 2 hoş mu?
Crow'un şey var burada.
Ben şöyle koyayım da yavaşlasın.
Edgar.
Pis Dynamike. O Dynamike bana rahat vermeyecek. Bunu biliyorum. Görünmezlik bastı. Görmediğimizi tahmin ediyoruz.
Kardeş bak bende ulti vardı ha.
Kanka ben tam olarak buraya bastım.
Siz çok kaşın. Bak ya. Onda da varmış.
Dikkatli ol kanka. Lan çıkamıyorum ha.
Kanka bu oyunda bir insan niye kaçar ki?
Niye kaçmasın?
Adam gibi oynasın abi ya.
Kanki sen sanki canın az değil azken kaçmıyorsun.
Kaçmıyor ya. Şey yaparım.
<laughs> Ultin doldu mu?
Mesela adam şuradadır. Şuranın arkasına geçerim. Ama ben böyle topuk yapmam ki. O kadar da değil kanki.
Tamam ben GG'yim, görüşürüz.
Kanka, aynen hiç yükümüz yok. Biz alamayacağız bu maçı.
Oo!
Kardeş bak. Sinirlendirmeyin ha.
<gasps> Leon'u kestim. Canım 90 küsür. Abi ya.
Lan gel buraya. Canı iki, canı iki. Lan. Lan ya.
Çok kötü oldu.
Hareket edemedim ben.
<laughs> Duvara takıldık. Kanki bu da son elimiz olsun. Ne seçeyim? Bunu da sen söyle.
Bir dakika bakayım savaşçı önereyim sana. Buyurun.
Byron. Bunda bir 7 seviye yapamadım Byron'u.
6 seviye.
6 seviye şu an. Ya işte o Byron da takım arkadaşına vuruyor, o kötü. Aslında
Lan bana vuruyorsun ya sen.
ama can basıyor benim vuruşum.
Oha bana vurunca sen can mı basıyorsun?
Sana can basıyorum.
Ha. Yok.
Bak mesela ben şu an bak canın azalsın.
La iyiymiş ya. Bak çok güzel ha.
Bak kolda dal mesela.
Sen bana vur oradan, vur oradan. Ama gene bir iş.
Ama işte nişan almam gerekiyor. Zehirliyor da. Hay be, öldün kanka.
Kanka kaç sen.
Ah, <laughs> dost oluyor. Ama Colt pis. Ama Colt pis.
Gel lan buraya. Seni alacağım oğlum.
Ulan Crow rahat vermiyor.
Aa gel. Aa vuramadım adamı ya. Arkadaşı geldi. Kanka öleceğim.
Son bir el daha atalım.
Let's go o zaman. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Yok kanka, ben Byron oynayamıyorum. Ult dili Shelly.
Kanka benim kuzen yeni yan hesap açtı. Bak. Eğitimi tamamladı. Kanka büyük kutu açtı bak, büyük kutu. Yanındaydım. Kanka hangi karakter çıktı sence?
Efsanevi mi?
Kanka ama bir isim söyle, bir karakter ismi söyle.
Leon.
Hayır.
Sandy.
Hayır.
Spike.
Yok kanka.
Crow.
Byron çıktı kanka bak. Daha çocuğun kupası yok.
Efsanevi değil. Efsanevi değil.
E tamam da kanka bak bana bile çıkmadı. Çocuk ilk kutusundan çıkardı lan daha. Yani 15 dakika olmadı hesabı açalı.
Kanki işte. Bunlar şans.
Bize çıkmıyor bak, çocuk daha yeni hesap açtı çıktı onu.
Öldüm bu arada.
Ben. Ben öldüm ha.
Ben öldüm.
Aa öldüm. <laughs> Lan ya.
Evet. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada açıklamada Demir'in kanalı da var. Demir'in kanalına gidip abone olursanız oldukça çok sevinirim. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.